Arkadaşlar biraz başınızı döndürmüş olabilirim. Hepiniz hoş geldiniz. Oğlum neredeyim ben? Ha, benim de başım döndü lan. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kardeşlerim. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız. Şöyle zombi hattına doğru inişimizi gerçekleştirdik. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Şuralarda bir silah arıyorum ama göremedim abi. Aşağı mı inmek zorunda kalacağım? Galiba evet. Yelek vardı. Yeleğe falan hiç bulaşmayacağım. Pompalı iyi gider. Oğlum 12 kişi var lan. Oğlum şaka mısınız lan? Biri geliyor. Şu botu bir çekelim abi. Şu P90 şu anlık çok çok işimizi göreceğini düşünüyorum. Yakın fight'ta da şeye düş... Kaskım yok. Kaskım yok. Şu iki kask alalım abi. Şuradan molotofu da alalım. Dur oğlum dur. Ato. Bak burada AK varmış ama AK ile uğraşmayacağım abi. Direkt şeyle oynamak istiyorum. P90'la. Aa, ses aldım oradan bir. Aa, bir ses de aldım. Şuradan bir görebilir miyim peki? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi şunu lootlayayım. Şurada, şurada, şurada. Şurada. Oynayacağım abi. Oğlum. Ben burada bir açıklama yapıyorum. Siz bana oralardan sıkacağım mıkacağım diyorsunuz. Kardeşim ayıp denilen bir şey var yani. Abi şu anlık iyi gidiyoruz. Aa, 5 kilimiz olmuş lan. Şu pompalı dursun abi. Tamam, pompalı lazım olacak bize. Şu adrenalinle kendime bir şırıngalayabilirsem mükemmel olacak. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum. Ölmüyordu lan geberesice. Abi benim bu silah yakın fight'ta iyi ama uzak fight'ta biraz sıkıntı gibi hissediyorum abi. Şunların bir lootlarına bakabilir miyim? Bu arada arkadaşlar kanala abone olan, yorum atan herkese gerçekten çok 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 teşekkürler. Yok, bulaşmayacağım abi o silahlara. Şurada molotof almak istiyorum. Yer yok. Nerede bunlar? <clears throat> Pompalıyı da yakın fight'ta kullanacağım için. Bak orada bir şeyler mi değişti? Geliyorum kardeşim. Geliyorum geliyorum. Aa, biri iniyor. Benim mermi oraya kadar gitmez ki. Ama şöyle oralara şöyle bir gereksiz bombalar gönderebilirim abi. Ne faydası olacak bilmiyorum ama İnşallah bir faydası olur.
Biraz vurdum ona. Ve sıkıntı. Arada kaldım abi. Soldaki biraz yedi, o göstermez. İçeri gireyim. Burada da bir var. Nerede lan o? Neredesin lan? Kaçma. O, nereye kaçıyorsun oğlum? Oğlum nereye gidiyor bu? Allah Allah. Daha bölgede 3 kişi var abi. Şu nerede ya? Şu kilimi çekeyim, bunlar çekecek. Yok abi, adam yemin etmiş ölmemek için. Tabak geriden geriden açılıyor. Oy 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 oy. <laughs> Çeker miyim kilimi? Çekmem lazım. Ulan var ya Okan. Ulan Okan. <laughs> Dur abi. Ben seni mıhlamaz mıyım? Yatın lan aşağı. Oğlum siz hayırdır lan? Anam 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 anam. Abi. Buna imkansız desem olur mu? Oğlum burada pompanın mermisi mi biter lan? Allah Allah aman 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 aman. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Çok çok korktum abi. Hemen şu içeri girip bir canımı falan fullemem lazım. Abicim orada sen manyak mısın oğlum lan? Oğlum orada pompalının mermisi mi biter lan? Abi dur. Ben şuradan artık M4'e bir geçeyim arkadaşlar. Abi şeye teşekkür ederim. O pompalı mı neydi onlara falan. Gerekli mücadeleyi verdiler. Gerekli her şeyi yaptılar. Şu dipçiyi ver abi. Şuradan gerekli malzemeleri toplayıp buradan gitmek istiyorum. Vallahi çok çok iyi oldu. Hemen birazcık da kilimizi toparlamış bulunduk bu sayede. Şu ver abi şuradan ne varsa. Susturucu olmaz. Arkadaşlar şimdi kardeşim şuradan hemen gerekli tedbirlerimizi alalım. Bir M24 çekeceğiz. Şunu bir alalım. Oğlum seni değil. Şunu alacağız kardeşim, yanlış şey alıyorsun. Şimdi kardeşim kaç dolarımız var? 30 dolarımız var. Yelek alacağız abi. Değil mi? Yelek alırsak hızlı uzatılmışımız yok. Dikeyimiz yok. Kompumuz yok. Abi mecburen böyle alacağız. Yelek şuralardan 2 seviye yelek bulursam güzel olur. Bir dakika oğlum bir. Kardeşim market alışverişimizi gerçekleştirdik. Bir iki yelek bulup gitmem lazım. Yeleğim çünkü parçalı. Şu iki yeleği alalım. Abi arkadaşlar alana doğru gidebiliriz kardeşim. Alan da biraz uzakmış. Aksilik. Power Plant'a doğru çıkacağız. Kanala abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Hepinize sonsuz teşekkürler. Orada bir araba gördüm ama İnşallah bana falan sıkmaz. Bu arada 4x'inde yok. Arkadaşlar şöyle Power'ın çatısına kadar geldim. Tepelerine kadar. 2 dakika 27 saniyem var canlanma hakkıma. Buralardan belki bir ses alırım. Birisi gelir gider diye ama gelen giden kimse yok. Kaskam 3 tek yemem derken birini gördüm. Onlar da beni görmüş olabilirler. At abi şunu. Ulan bu arada bunu baydık ama şu ufak bir sıkıntı var. Birisi de soldan denedi. Değil mi? Birisi soldan KNT denedi. Vallahi denedi abi. Kim denedi bilmiyoruz ama orada bir kişi daha var arkadaşı. Annem. Göster o beynini. Bak kardeşim, bombayı şöyle atacaksın. Tamam mı? Öyle bomba atılmaz. Bombayı böyle atacaksın. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim size? Sanırım adamı kurtaracak. Vallahi kurtaracak lan. Ulan be. Ulan be. Şu dikey at abi. Vallahi kurtaracak abi. Hatta kurtardı bile diyebiliriz. Şu M24'ü alalım abi. Bu yükseltmişti. Şimdi kardeşlerim. O adam zaten kurtuldu. Şöyle bir alana bakalım. Biz bir alana doğru hareket edelim. Bunların tepesine gitsem ben nasıl olur? İyi olur. Arkadaşlar şu teleferik taktiğiyle bunların üstüne geldim. Buradaydı onlar. Oğlum son 15 saniyem var bak. Ses aldım. Arkadaşı nerede? Ulan var ya, ulan var ya, yatmış oraya, yılanlamış, yılanlamış. Yılanlamış. Ulan var ya, ne adamlarsınız siz be. Var ya, teleferik taktiğiyle arkadaşlar bunları mahvettik. Oyunda fazla da bir adam kalmadı abi. 5 kişi kaldı. 12 leşim. Ne oldu lan? Şeyi niye basamadım? Ha, galiba şu adrenalinden dolayı şey doldu. Canlanma hakkımız bitti. Şurada bir araba var. Neyin nesi bilmiyoruz. 2 araba var hatta. Abi 4 kişi kaldı. Biri de alana gitti lan. Abi ben alana doğru gidiyorum. Abi şöyle alana doğru geldim ama yerimin pek de iyi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Vallahi buralarda birileri yılanlıyordur, yatıyordur. O yüzden şöyle 3x'e geçelim. Bir görmem, sıkışmam lazım. Eğer beleş ölürsem çok çok üzülürüm. Pencerede bir şey mi gördüm? Yok. İnşallah buralarda adamlar yoktur. Varsa da savaşalım abi. Öylesi vursunlar. Arkalanmak istemiyorum.
Ya bu taraflarda adamlar gelecektir. Derken bu ne? Sabit dur. Sabit dur. Oğlum bir dur. Hayır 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 hayır. Ha gördüm ötekinde. Tahmin ettiğim gibi bu one man squad'tır diyecektim. One... Abi CTRL'ye bastım. Arkadaşlar CTRL'ye bastım. Ya ulan be. Çok güzel maçtı ya. Çok güzel giden bir maçtı. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her zaman birincilik gelmiyor. Bazen şerefli ikinciliklerde güzel bir maçlar olabiliyor. Beğenen, paylaşan, yorum atan, abone olan herkese sonsuz teşekkürler arkadaşlar. 13 leş 2333 hasar ile muhabbetimizden ayrılıyoruz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.